Gündemin saçma sapan, yorucu, bıktırıcı tartışmalarından sıkıldıysan eğer inşallah doğru yerdesindir diye ümit ediyorum. Çünkü burada aklımızı ve kalbimizi kullanıp yalnızca kendimiz hakkında bir şeyleri düşünmeye gayret edeceğiz. Bakalım Rabbim bereket katsın. Duygu selinde bugün konuşacağımız ilk duygu öfke duygusu olacak. Zira benim hayata dair bakış açımda çok önemli bir yeri vardır. Bu duyguya dair düşündüğümüzde gördüğümüz ilk şey olumsuzluktur. Ve hatta ne deriz? Öfkeyle kalkan zararla oturur. Çoğunlukla da doğru çıkar, değil mi? Ama işte acaba neden çoğunlukla doğru çıkıyor? Ve öfkenin kendisi acaba bizzat kötü bir şey midir diye düşündüğümde Resulullah'tan aldığım mükemmel bir dersi paylaşmak istiyorum. Şimdi Hazreti Ömer diye bir gerçeklik var ve Hazreti Ömer'in Müslüman olmadan önce en meşhur özelliklerinden biri öfkeli oluşuydu. Peki Hazreti Ömer Müslüman olduktan sonra cahiliye ahlakını bir kenara bırakmaya çalışırken aynı zamanda öfkesini de bir kenara bırakmaya çalıştı mı? Yahut Resulullah Hazreti Ömer'i karşısına alıp Ömer, çok çabuk öfkeleniyorsun. Artık Müslüman oldun. Biraz daha sakin olmayı, biraz daha öfkeni bastırmayı öğrenmek zorundasın dedi mi? Benim okuduğum kadarıyla hayır. Ve Hazreti Ömer'in de öfkesini zaten bir kenara bırakmadığını biliyoruz. Peki bütün cahiliye ahlakını bir kenara bırakan Hazreti Ömer ne için öfkesini bir kenara bırakmadı? Yahut Resulullah bütün cahiliye ahlakını eleştirirken niçin Hazreti Ömer'in öfkeli yönünün üstüne doğru gitmedi? Demek ki burada öfkenin kaynağı cahiliye değil. Peki ne öğretti Resulullah? Öfkeyi doğru yöne akıtmayı öğretti. Hazreti Ömer Müslüman olmadan önce öfkesini zalimlere karşı kullanıyordu. Ama mazlumlara karşı da kullanıyordu. Peki ne oldu Hazreti Ömer Müslüman olduktan sonra? Öfkesini tamamen zalimlerin üzerine doğru yönlendirdi. Böylece Hazreti Ömer'in öfkesi aslında mazlumlar için bir kalkana dönüştü. Ve adaletin temsilcisi olması açısından mükemmel bir güç kaynağına dönüştü. Çünkü siz bugün eğer öfkenizi zulme karşı sergilemezseniz maalesef korkaklık sergilemiş olursunuz. Çünkü öfke duygusu korkaklık duygusunu bastırır ve bir korkak asla zalimlerle mücadele edemez.
Öfkemizin yönünü doğru bir şekilde belirlememiz gerekiyor aslında. Yani burada düşündüğüm vakit öfkenin kendi hayatımda nereye akıtılması gerekiyor diye sormam gerekiyor. Ben kendi hayatımda baktığım zaman en azından anne babama doğrudan öfkemi akıtmamam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü saçmalasalar bile, kötü şeyler söyleseler bile bütün öfkemi onlara akıtayım diye Allah yaratmış olamaz. Yahut eşim beni sinirlendirecek bir davranış da sergilemiş olabilir. Ama acaba Allah bütün öfkemi eşime kusayım diye mi yaratmıştır? Yahut Allah öfkemi çocuk bir halıyı kirletti, bir tabağı kırdı yahut bir sözümü çiğnedi diye kullanayım diye mi yarattı? İşte bu noktada düşündüğüm vakit çok mantıklı gelmiyor değil mi? Yani Allah'ın öfke duygusunu yaratma sebebi bu mu bizim dünyamızda? Yani küçük bir çocuğa kusayım bütün öfkemi, eşime kusayım, arkadaşıma kusayım, akrabama kusayım, öğretmenime kusayım, öğrencime kusayım. Sevdiklerimin neredeyse tamamına öfke kusuyorum. Bu normal mi gerçekten? Peki öfkelenecek hakiki manada herhangi bir şey yok mu bu hayatta? Allah aşkına şu an öfkemizi o kadar boşu boşuna tüketiyoruz ki zalimlere öfkelenme fırsatını kaybediyoruz. Bugün zalimlere karşı bir öfke beslemiyoruz. Bebeklerin başına bomba yağıyor oluşu benim dünyamda bir öfke uyandırmıyor. Zalimlere insanların açık açık destek veriyor oluşu benim dünyamda bir öfke barındırmıyor. Neden? Çünkü ben öfkemi karıma, kızıma, çoluğa, çocuğa, eşe, dosta kullandığım için zalimlere artık öfkelenme hissiyatı kalmıyor ki. Ne gerek var? Daha da önemlisi var. Allah aşkına öfkelenmek istiyorsan aynalar bir ömür boyu sana arkadaş olarak yetmez mi? Ya öfkeleneceksem eğer yalan söyleyen yönüme öfkelenmem gerekmez mi? Gıybet eden yönüme öfkelenmem gerekmez mi? Tembelleşen yönüme öfkelenmem gerekmez mi? Firavunlaşan nefsime öfkelenmem gerekmez mi? Allah aşkına kendime kızmam gerekmiyor mu? Öfkelenecek o kadar çok yönüm var ki. Ama işte şeytanın oyunu bu ya. Ne yapıyoruz? Öfkeyi gereksiz sağa sola akıt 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 akıt. Sonra Allah'ın öfkeyi yaratma amacı maalesef yerine ulaşmış olmuyor. Bu işte aslında duygularımızı kullanma şekli ciddi manada insan olmak ve insanlığı kaybetmek arasındaki sınırı belirliyor. Ve bugün Duygu Seli'nde öfke duygusunu ele aldık.
Allah öfkemizi doğru yerde kullananlardan eylesin de Allah'ın öfkesini üzerimize çekmiş olmayalım. Emanetleri zayi etmeyen Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.